Annesi ölmüş. Ah ben kıyamam. Çok küçük.
Çok küçük.
Çok küçük.
Oo. Bana bir tane şey verebilir misiniz? Abla.
Hocam birisi bakabilecek mi?
Hemen.
Titriyor, kıyamam ben sana.
Küçüğünü alabilir misin?
Küçüğüm.
Bekle.
Ne istiyorsun bana?
Dumana mı maruz kaldı?
Efendim?
Dumana mı maruz kaldı abi?
Abi o kalem kalemler yanalı on beş gün oldu. Ee, kalemler de toprağın altından çıktı o.
Annesi ölmüş, ateşi varmış.
Annesi ölmüş.
Şu olur mu?
Biraz oksijen alsın. Olur hocam.
Ah kıyamam yavrum. Hocam biz nefes kapalı çıkacak.
Dur. Sakin ol. Sakin ol.
Ateşine baktırdınız.
Çünkü bu durumlarda en fazla ihtiyacı olan şey oksijen.
Kalemlerde bu, e, on gün önce yanan zeytinlikte gittiğimiz zaman bugün e, zeytinlerin arasında yanmış annesini bulduk. Daha sonra zeytinlerin arasında gezerken bu yavruyu bulduk. Yavru gayet iyiydi. E, ot verdik, yemedi. E, biz de sağlığından endişe ettiğimiz için Sahra Hastanesi'ne getirdik.
Acil olarak geldi. İlk müdahalesi yapıldı. Genel durumu şu an iyi. Ateşini kontrol ettik. Biraz gözlem altında tutacağız. Sonra normal doğasına salarız. Gayet sağlıklı şu an. Hocam beslenmesine bakarız. Eğer yaşamını devam ettiremeyecek gibi bir durum olursa bir müddet beslenmesini biz yapabiliriz. Ya da e, Haytap'ın emekli hayvanlar çiftliği var. Oraya da götürüp orada da besleyebiliriz. Yani normal yaşantısını orada da devam edebilir. Ha. Biz bunu yoğun bakım ünitesine alalım. Orada oksijeni direkt içeri bırakalım. Hani bir müddet daha orada gözlem altında kalsın.
Hı hı.
Şu an zorlamayalım elimizde çünkü.
Beslenmesinde bir sıkıntı yoksa biz kendimiz...
Hocam şöyle bir şey de var. Şu an hani doğadan aldığımız bir hayvan olduğu için bizim elimizden beslenmeye alışık değil.
Hı hı.
Küveze alalım. Küvezde yanına bir şeyleri koyalım. Annesi yanmış ağaçta. Bu aşağıya düşmüş. Bu çevre şeylerden geldi. Manavgat'ın çevresinden.
Annesi yanan bir kuş.
Evet. Ağaçtan düşmüş, kurtulmuş şans eseri.
Saha görevlileri bulmuş bunu da. Yine getirdiler. Mesela bu şu an hani sağlık durumu iyi. Ayağında bir sorun var sadece, kırılmış. Hani bırakılacak durumda değil. Bunun beslenmesini biz üstleneceğiz. Hayatına devam edecek duruma gelene kadar biz de. Ne oldu alalım o zaman? Ufak olsun. Gel, iki tane yavruş burada. Birbirinizle.
Bu yavrumuzu biz yayladan aldık. Bunun annesi yoktu. Ee, zaten dumandan etkilenmişti. Özel bakıma ihtiyacı var uzun uzun yaşaması için. Gökçen Hanım bunu sahiplendi. Annesi oldu. Ee, zaten direkt güzel bir bağ da kuruyor. Annesi olmadığı için hiç. Ee, umarım güzel bir ömrü olacak bundan sonra. Ciğerlerinde problem var, öksürüyor. Nefes almada problem var. Pulmoner sorunlarımız var. Ee, rahat solunum almasını sağlayacağız. Gerekli ilaçlarımızı uygulayacağız. Ee, ortalama dört beş günlük bakımdan sonra daha mutlu olacak ve daha güzel bir hayat yaşayacak bundan sonra. Burada bir koyunumuz var. Bu koyunumuz biraz yaşlı. Bu da yine bir hafta boyunca dumana maruz kalmış. Allah'tan buna ateş görmemişler. Ama dumana maruz kalmış. Nefes almada problem var. Yine hemen solunum cihazımızı hazırlıyoruz. Buharla beraber ciğerlerini genişleteceğiz ve solunumunu rahatlatacağız. Tedavisi başlamış olacak bu kuzumuzun. Biraz yaşlı bir koyun ama güzel günler onu bekliyor, değil mi? Hamile bir koyunum var, hala yaşıyor. İlk gördüğüm gün e, öleceğini düşünüyordum. Çok zor durumdaydı. E, çok şükür hala yaşıyor ve geçen gün bir amca geldi sordu. Yaşıyor mu dedi. Yaşıyor dedi, çok mutlu oldu. Boynuma sarıldı. Dehşet bir enerji verdi bana. Ondan sonra daha bir hızlı bir şekilde, daha iyi şekilde çalışmaya çalıştım.
Onlar geliş yapsın. Onlar da otoparka park edecek. A T V olabilir mi? Hemen söküyor. Nereden getireyim mi?
Bu yavrumuz nereden geldi?
Bu yavrumuz da bir köyden geldi. Orada da e, kurtarılmış hepsi. Ama dumana maruz kalmış bu da. O yüzden tedavisi için getirdik. Ama şu an iyi.